Değerli müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Trabzon Caddesi, Müftülük Meydanı, Vakıfbank üzerinde bulunmakta olan 4+1 dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. Dairemiz 185 metrekare net kullanım alanına sahip olup doğu ve batı cepheli bir dairedir. Dairemizin girişinde yaklaşık 13 metrekarelik antremiz bulunmakta. Antreden yaklaşık 22 metrekarelik oturma odamıza geçiş yapılabiliyor. Oturma odamızın penceresi Trabzon Caddesi'ne bakmakta. Görmüş olduğunuz gibi ofis olarak kullanıma uygun, tabela değeri yüksek bir daire. Oturma odası ve salonun ortak kullanım alanı olan yaklaşık 9 metrekarelik balkonumuz bulunmakta. Balkonumuzun manzarası Müftülük Meydanı ve Trabzon Caddesi'ne hakim. Dairemizin yaklaşık 40 metrekarelik salonunu görmektesiniz. Oldukça geniş bir salon. Duvarlar sedef boya. Dairemizin mutfağı yaklaşık 20 metrekare. Oldukça geniş bir kullanım alanına sahip. Koyu ahşap dolapları mevcut. Mutfaktan havalandırmaya bir kapıyla çıkış yapılabiliyor. Demir parmaklıklarla koruma altına alınmış bu bölge. Dairemizin 9 metrekarelik yaşam alanı koridorunu görmektesiniz. Ortak banyo ve lavabo yan yana, 4 metrekarelik çift kapılı lavabomuz, yaklaşık 7 metrekarelik banyomuz. Koridorun sol tarafında yaklaşık 12 metrekare kullanım alanı olan odamız. Koridorun sonunda ise yaklaşık 15 metrekare kullanım alanına sahip ikinci odamız. Koridorun sağında yaklaşık 21 metrekare kullanım alanına sahip yatak odamızı görmektesiniz. Yatak odamızın yaklaşık 5 metrekarelik ebeveyn banyosu.
Ve 8 metrekarelik balkonu bulunmakta. Daha detaylı bilgiler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler dileriz.